Manşete hoş geldiniz. Gündemimiz ağırlıklı olarak hemen Türkiye'nin yanı başında, Orta Doğu'da tekrar başlayan savaş. Her yönüyle. Dün etraflıca bir yayın yaptım. İlk kırk sekiz saatte neler yaşandığını ve neyi ne biçimde anlamamız gerektiğini, neyi ne biçimde tanımlamamız gerektiğini gösteren bir yayındı. Olabildiğince objektif, olabildiğince doğru, teyit edilmiş bilgilere dayanan ve olabildiğince bölge gerçekliğinin altını çizmeye çalışan yirmi yedi dakikalık bir yayın. Lütfen o yayını seyredin eğer seyretmemiş olanlar varsa ve ondan sonra bu yayını izleyin. Çünkü orada söylemem gerekenleri söyledim ve tekrar etmeyeceğim. Yeri geldikçe elbette bazı konuları deşebiliriz. Ee, bazı konuların e, perde arkasına bakabiliriz. Fakat şu anda olan şey şu, yetmiş iki saat sonra ve artık dördüncü gününe girdi çatışmalar. Gazze. Gazze yoğun bir saldırı altında, yoğun bir ateş altında ve İsrail, canı yanan İsrail, sivillerini, askerlerini, polislerini neyse kaybeden İsrail, orantısız bir saldırıyla bütün Batı Şeria ve Gazze, Filistinlilerin yaşadığı bütün topraklara karşı bir harekat başlatmış durumda. Gazze'nin ki iki nokta üç milyon insanın yaşadığı, en az iki nokta üç milyon insanın yaşadığı ifade edilen bir şerit, şerit, kilometre kareye en çok insan düşen bir yerleşim bölgesi. Ve oranın elektriğini kesti, gazını kesti, yakıtını kesti, suyunu kesti. Suyunu kesti, düşünebiliyor musunuz? iki nokta üç milyon insan susuz, denizden ve karadan abluka altındalar. Ve başlarına bombalar yağıyor, füzeler yağıyor ve insanlar ölüyor. Binlercesi öldü ve hala ölmeye devam ediyor. İsrail, evet bir terör saldırısı, evet sivillere dönük, kendi askerlerine dönük, evet bir festival alanına girip hedef gözetmeksizin ateş açan teröristler, militanlar var, doğru, ama bunun karşılığında yapılması gereken bu mu olmalıydı? İsrail dünyayı da yanına alarak, kendisine yönelik destek mesajlarını da arkasına alarak bir atak, bir saldırı gerçekleştiriyor. Ve bu, bu konuda da hedef gözetmiyor. Sivil, çoluk, çocuk, kadın ayırmıyor ki zaten İsrail Savunma Bakanı da bunu söylüyor. Onlar bizim gözümüzde hayvanlardan farksız diyor ki baştan beri zaten geriye doğru yetmiş yıllık, yetmiş beş yıllık tutum bu. Yani bu olay bugün başlamış değil. Dün başlamış da değil. Önceki ay başlamış da değil. Bu durum hep böyle devam eden bir hikaye. Karşısındaki in, karşısındakini insan koymayan, karşısındakini dini, ideolojik veya farklı gerekçelerle insan yerine koymayan, karşısındakileri ezilecek, yok edilecek, öldürülecek, sömürülecek birer varlık, birer yaratık yerine koyan bir güç söz konusu. Öyle olduğunda da Gazze ölüme terk edilmiş durumda ve onun için öyle yazdım. Altta da üstte de. Gazze'yi ölüme terk etmeyin, dünya Gazze'yi ölüme terk etmesin. Evet, Milliyet'in manşeti buydu. Gazze'ye elektrik, gıda, su ve yakıt yok. Tam anlamıyla bir kuşatma var ve görüyorsunuz harap olmuş şehri.
Burada şunları tekrarlamaya gerek yok. Yani bu masum insanların ne suçu günahı var? Bunları geçtik artık. Burada karşılıklı olarak eğer bir terörse karşılıklı olarak orantısız bir terör ve güç kullanımı var. Terör bir takım örgütlerin yaptığı ama devletlerin sakındığı, devletlerin asla yanaşmadığı, yapmadığı bir şey değil. Bir takım devletler var terör eylemleri düzenleyen. Devletler düzenlediğinde adı terör olmuyor. Kendini müdafaa oluyor. Örgütler yaptığında adı terör oluyor. Her ikisini de birbirinden ayırmamız gerekiyor ve olaya tek başına terör, tek başına haklı dava, tek başına intikam, tek, tek başına cinnet falan e, olarak tanımlam- tanımlayamayacağımız bir olay. Geriye doğru tarihsel gelişimi ve biriktirdiği öfke açısından, her iki tarafta da biriktirdiği öfke açısından, İsrail tarafında da, Filistin tarafında da, Gazze tarafında da biriktirdiği öfke açısından. İsrail ordu sözcüsü bin beş yüz Hamas militanının cesedi bulundu demiş. Onlar Hamas militanı olduğunda ceset. Zaten dönüp bakmıyorlar, toplamıyorlar. Kendi cenazelerini, kendi cesetlerini, kendi ölülerini topluyorlar. Birleşmiş Milletler tam kuşatma kararını kınamış. Çok geç. Çok geç ama e, dünyada destek mesajları devam ediyor. Yani Barack Obama'dan İngiltere, Fransa, Avrupa Koalisyonuna kadar hemen her e, lider, eski yeni lider veya komisyon veya organizasyon İsrail'in yanında hizalandı. Ve İsrail bir meşruiyet, yani yaptığı ataklara bir meşruiyet e, kazandırdı bu destek mesajlarıyla. Ondan dolayı artık kimse bana, yani kimse benim bu haklı savaşımda ve bana karşı çıkmaz diye gözüküyor, e, gö-, e, davranıyor e, ve bunu da sergiliyor. Dini lider İran'ın e, Ali Hamaney, Siyonist rejime saldırıyı planlayanların ellerinden öpüyoruz demiş. Evet, İran'a dönük de, yani saldırının arkasında İran'ın olduğuna dair e, tezler var ve İran'a dönük de tehditler var veya İran'a dönük de işte bak İran aklını başına topla, e, sen de e, ileride hedef noktalarından biri olabilirsin gibi Batı İttifakı'ndan, Amerika'dan laflar var. Ama bu saldırının arkasında, yani Hamas'ın cumartesi günü gerçekleştirdiği organize saldırının, aylarca planlanmış saldırının arkasında İran'ın ve elbette e, Lübnan Hizbullah'ının lojistik desteği olduğu net görülüyor. Herkes kendi ölüsüne ağlıyor. Ben Batı basınında işte şu kadar Fransız vardı, şu kadar Amerikalı vardı, şu kadar e, İngiliz vardı gibi haberleri okuyorum. Çok da fazla ilgilenmiyorum. Yani neticede elbette olacak. Orada pek çok milletten insan olacak. Ama biri var ki enteresan, o da İskoçya Başbakanı Hamza Yusuf'un ailesinden birileri de orada. Eşinin anne ve babası oradaymış. Bir e, hasta ziyareti için gitmişler ve oradan çıkamıyorlarmış. İngiliz Dışişleri Bakanlığı da aciz kalmış bu konuda. Hamza Yusuf geçtiğimiz aylarda İskoçya Başbakanı oldu. Ee, Asya kökenli, elbette Müslüman e, bir başbakan. İlk, e, yani İskoçya'nın ilk Asya kökenli ve aynı zamanda Müslüman bir başbakanı. O da elbette Hamas te- e, saldırılarını kınadı fakat bir yandan da ailesi için endişeli.
O arada Hamas ne diyor? Siyasi büro şefi Haniye, müzakere masası zaten rehineler onun için alındı. Bir müzakere ve el, elbette saldırıları yönetmek, savaşı yönetmek için e, alındı rehineler. Ve e, hiçbir biçimde ateşkese veya arabuluculuğa e, açık e, kapı aralamıyor. Gerek Hamas tarafı, Filistin tarafı, gerekse İsrail tarafı e, bu saat bu sadece direnişin kabul edeceği bir fiyata gerçekleşecek diyor. Belli ki rehine konusunda da e, hazırlanmışlar. Ellerinde bir dosya var. Bakalım iş nereye gidecek ama şöyle söyleyeyim, haftalar sürecek bir kriz, haftalar sürecek bir çatışma, haftalar sürecek bir savaşa ve son derece kanlı bir savaşa binlerle ifade ediliyor şimdiden ölü rakamı, yaralılar zaten on binlerle ifade ediliyor. Çok artacak bu, çok artacak. Bugüne kadar elli yıldır, altmış yıldır görülmeyen bir savaş. Yeni bir evreye girdi Orta Doğu. Burası kesin ama değme Orta Doğu uzmanlarının bile kestiremediği, sonrasını kestiremediği bir savaştan bahsediyoruz. Yüzlerce analiz okudum, yorum okudum, dinledim, izledim, takip ediyorum. Savaş kabinesi demiş. Yani Benjamin Netanyahu da İsrail e, bir koalisyonla yönetiliyor ve İsrail ortadan ikiye yarılmış durumda. Netanyahu, yani Netanyahu'ya katılanlar ve Netanyahu'dan nefret edenler olarak tıpkı Türkiye'de olduğu gibi benzer bir şey. Ve şimdi en azından bu koalisyonu genişletmeye ve en azından bir kendi ismi etrafında bir birliği sağlamaya çalışıyor. Savaş kabinesinden kastı o. Evet. Batı'da, evet Batı'da İsrail yanlısı ve İsrail'in sivil kayıplarına dönük haberler daha köpürtülerek manşetlerde veriliyor ki zaten Batı hükümetleri ve Batı liderleri de destek açıklamaları yaptılar ilk saatlerde, ilk günlerde İsrail'e. Fakat her şey karartılıyor, verilmiyor değil. Bunun mesela örneklerinden biri de Washington Post. İsrail Savunma Bakanı'nın hayvanlara karşı savaşıyoruz ve buna uygun davranacağız laflarını manşetine taşıdı. Washington Post o anlamda hani e, bir nebze e, vicdan taşıyan bir gazete. Hatırlatalım, Cemal Kaşıkçı beş yıl önce İstanbul'da katledilen Cemal Kaşıkçı burada yazıyordu. Evet, burada The Times'tan kesip getirdim size. Bir yavru İsrail'in bombalarında hayatını kaybetmiş, babası feryat ediyor. The Times bunu e, geniş bir fotoğraf olarak açtı ve gazetesine bastı. Yani e, görüyor Batı, her iki tarafta da kayıpları görüyor. Anlamsız ve e, nereye gittiği belli olmayan bir savaşın çıktığını görüyor ve her iki taraftaki sivil kayıplarıyla da bu konunun altını çiziyor. Evet, dün e, bir nebze, yani dün ekrana getirmiştim festival alanından görüntüleri. Hemen Gazze şeridinin dışında, birkaç kilometre dışında bir müzik festivali vardı ve saldırının ardından tespit edilen görüntüler bu. Dün de paylaşmıştım, bugün de tekrar paylaşıyorum. Son derece ibretlik çünkü Hamas militanları buraya girdiler.
E, pick-up'larla girdiler, motosikletlerle girdiler ve e, paramotorlarla, e, motorlu paraşütlerle girdiler ve burada hedef gözetmeksizin en az iki yüz altmış kişiyi öldürdükleri, hatta öldürmeden evvel kimi kadınlara tecavüz ettikleri ve burada gene onlarca rehin aldıkları ifade ediliyor ve bu hemen saldırıdan sonra tespit edilen görüntüler. Festival alanı olduğu besbelli, arabalar park etmiş yolun sağlı sollu ama insanlar arabalarına ulaşamadan, arabalarına binip bölgeden uzaklaşamadan, kaçamadan e, kurban oldular. Öldüler, katledildiler. Bu onun görüntüleri, hemen sonrasında tespit edilmiş görüntüler. Bu da fotoğrafı işte görülüyor. Bunu The Times'tan kestim, getirdim. Kanlı Festival diyor. Hemen Gazze şeridinin doğusunda bir bölge. Burada da işte ne kadar bölgeye ne kadar yakın olduğu görülüyor. Yani festivalin bulunduğu bölge ve hemen Gazze şeridinin bittiği yerden birkaç kilometre ilerisi. Yani festival alanı, yüzlerce kişi, belki binlerce kişi orada toplanmış ve doğal bir hedef. Yani e, saldırılar başladığında bu kadar kalabalık ve hedef gözetmeksizin hani bir katliam yapacaksa o açıdan da Hamas militanlarının, teröristlerinin e, elverişli bir saha olarak gördükleri bölge. Ne çare. Maalesef. İşte burası da gene festival alanı ve biraz evvel hava görüntülerini gösterdiğim e, kıyımın, katliamın yaşandığı bölge. Maalesef. Hamas yeraltı e, tünellerinden görüntüler yayımladı ve burada e, füzelerin e, yerleştirildiği görülüyor. Belli ki Gazze'de yeraltı, yani yerin altında tüneller var, inşa edilmiş. Uzun yılları alan, uzun ayları alan çabalar bunlar. Ve orada muhtemelen rehineleri de buralarda saklıyorlar. E, e, ne bileyim, mühimmatı, cephaneyi de buralarda saklıyorlar. E, yani bizim elimiz boş değil. E, ve e, bundan sonrasını yapabilecek gücümüz var. Bunu sürdürecek, devam edecek, savaşacak gücümüz var mesajıdır bu. Ve evet, işte böyle bombalanıyor e, şehirler, Gazze. Fakat e, bu verdiğim şey e, esasen e, görüntü Benjamin Netanyahu'nun paylaştığı görüntü. İsrail Başbakanı Gazze'yi nasıl bombaladıklarını paylaştığı bu Twitter mesajıyla dünyaya ilan etmiş. altmış üç nokta altı milyon kişi de görüntülemiş şu an itibariyle. Evet. Gazze'yi böyle bombalıyorum diyor. Benjamin Netanyahu'nun resmi hesabından üst Evet. Yukarıda İbranicesini yazdığı e, mesajın İngilizceye çevirdim. Başladık, bitireceğiz, kazanacağız diyor. Yani görünen şey şu, abluka altına alınan Gazze, yani gidişat o ki İsrail büyük bir savaş başlattı, savaş kabinesi kurdu. Gazze'yi, Batı Şeria'yı her neyse, belki küçük bir Batı Şeria'da bir alan bırakabilir Filistinlilere, bilmiyorum. Ne planlıyor bilmiyorum ama Gazze'yi ve Gazze ve Batı Şeria'da tam, kesin, mutlak bir kontrolü ele geçirmek için harekete geçmiş durumdalar. Bu maalesef on binlerce insanın ölümü demek. Çok kanlı bir savaş demek. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Evet. Aysuda Kölemen, Netanyahu uluslararası hukuka göre insanlık suçu olan sivil katliamını kendi hesabından paylaşacak kadar hesap vermeyeceğinden emin. Bunun sonuçlarını kestiremeyecek kadar akılsız uluslararası müttefikleri var. Kime ne faydası var bu vahşetin diye sormuş. Bu da haber dili e, açısından ele alacağım bir mesaj. B B C World paylaşmış uluslararası hesaptan. İşte beş yüzden fazla kişinin Gazze'de, yedi yüzden fazla kişinin de İsrail'de cumartesi günü e, öldüğünü anlatan, cumartesi saldırılarıyla öldüğünü anlatan bir tweet. Fakat burada bir incilik var. O inceliği de biraz daha yaklaşarak bakalım. Şimdi B B C'nin paylaştığı mesajın ilk satırında beş yüz insan Gazze'de öldü diyor. Died. Have died. Öldü. İkinci cümlede have been killed. E, yedi yüzden fazla insan Hamas ataklarıyla öldürüldü diyor. Killed öldürüldü demek. Died öldü demek. Yani Gazze'de ölenlere öldü. Sanki eceliyle öldüler. Ama İsrail'de ölenlere de öldürüldü diyor. Yani İsrail'de ölenler katledildi. İsrail'de ölenler e, bir saldırı, bir terörist saldırı sonucu öldürüldü. Gazze'de ölenlerse öldü. Savaş zayiatı. Haber dili. Evet, işte e, son derece bağımsız olduğunu düşündüğünüz, halk fonuyla, kamu fonuyla beslendiğini ve işte halka tarafsız, bağımsız, objektif haber vermeye çalıştığınız kurumlarda böyle. Bakış böyle. Gazze'de ölürse öldü, İsrail'de ölürse öldürüldü. Çok çarpıcıdır bu. E, not edilecek bir e, mesajdır. Hüsam Zamlot, Filistin'in İngiltere'deki temsilcisi, B B C ile başladık, devam edelim. Katıldığı B B C yayınında e, İsrail ve Filistinli temsilcilere dönük e, taraflı yaklaşımı eleştirdi ve bunca yıldır e, uluslararası toplum uyarılarımızı dikkate almadı dedi. Ve B B C sunucusunun e, Hamas'ı kınıyor musunuz? Hamas'ı destekliyor musunuz? Filan gibi, Hamas saldırılarını destekliyor musunuz gibi sorulara enteresan cevap verdi. Son derece ibretlik, enteresan bir söyleşiydi bu. Birlikte izleyelim mi birkaç dakika? Çok çarpıcı. Altyazılı.
Just on the last forty-eight hours, though, do you support what Hamas launched on Saturday morning?
Well, this is not the right question, uh, Louis. Really, the right question.
It's an important question.
No, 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 no. It is not an important question. Hamas is a, is a group, is a militant group. You're talking to, uh, with the Palestinian representative. Our position is very well known and clear. Uh, and, and then you cannot, and, and then you cannot equate, you cannot equate.
And what, it, what is that? Do you support Hamas's actions?
This is not about support or not support. I am here to represent my people, the Palestinian people, what they are going through. I'm not here to condemn anybody. And if anybody that needs to be condemned, it's what you call the only democracy in the Middle East, that is Israel, between parentheses, that is doing what you have just reported, targeting civilians. And this has not just happened the last forty-eight hours. Hamas is not the Palestinian government. The Israeli government is giving orders for its organized army. So please don't draw any symmetry here. Don't equate, and don't equate between the occupied and the occupier. Since Israel's establishment, it has had one military doctrine. When it fights, it goes and fights civilians, kill civilians, so they pressure the, the fighters. Since nineteen forty-eight, and go back to the record, and this has been repeated in Gaza and will continue to be repeated. I am not in the business of blaming the victim here. The, the real conversation is how do we stop this vicious, deadly cycle?
You just condemned Israel for killing civilians, and you won't condemn Hamas for killing civilians.
How many times you have interviewed Israeli officials, Louise? Hundreds of times. Hundreds of times. How many times Israel have committed war crimes right live on your own cameras? Do you start by asking them to condemn themselves? Have you? You don't. You know why I refuse to answer this question? Because at the very heart of it is misrepresentation of the whole thing. Because it's the Palestinians that are always expected to condemn themselves. I mean, come on, this is a political conflict. We have been denied our rights for a long time. So this is the wrong starting point. The right starting point is to focus on the root causes, is to try and get out of this extreme dark tunnel, as opposed to this business by B B C and the mainstream media for, for seventy-five years.
And how, how, how do you...
You get, you bring us here whenever there are Israelis who are killed. Did you bring me here when many Palestinians in the West Bank, more than two hundred uh, over the last few months? Do you invite me when there is such Israeli provocations in Jerusalem and elsewhere? Because Israel, what Israelis have seen, which we started by saying tragic, the last forty-eight hours, the Palestinians see every day for the last seventy, uh, fifty, fifty years. You know the situation in Gaza, you've just described it. This is the biggest open air prison.
Those people, two million, have been taken hostage by Israel for the last sixteen years. Perhaps this is about time we abandon this, this rhetoric, very dangerous, this framework, and we start giving people the real ugly truth sometimes.
What is the solution in your eyes?
International law. That's it. The equal application of international resolutions and law and legitimacy, as you did in Ukraine. Would you bring the Ukrainian ambassador here and start asking him to condemn if some of his fighters? We need to fully and equally apply the rules that were created by the League of Nations after the horrors of the Second World War. We need to make sure that Israel is not the exception. It has been for the last seventy-five years. We need to make sure that nobody is above the law. Israel is an occupying force. It is responsible to provide protection for the people under its occupation. And should they commit crimes and crimes against humanity in the coming hours and weeks, it must be held accountable by the international community.
Evet, tabii şunun da altını çizelim. Ee, B B C sunucusu soru, sorularını soruyor. Cevapları saygıyla sonuna kadar dinliyor. Ee, işine gelmediği için veya ne bileyim kurumun yayın politikasına uymuyor falan gibi gerekçelerle kesmiyor, göndermiyor. En azından bir Filistin temsilcisini çıkartıyor, konuşturuyor ve biz de bunu öğreniyoruz. Yani gene onun ağzından dünya öğreniyor. Yani işin böyle bir tarafı var. Ee, B B C'yi eleştirirken bunun da altını çizelim. Fakat söylediği konularda epey bir konuda haklı değil mi Filistin temsilcisi? on Ekim'in yıl dönümü. Evet, İsrail'deki savaş, kanlı savaş bazı yıl dönümlerini geri plana attı ama unutulmamalı, unutturulmamalı. Yüzün üstünde insan Ankara Garı'nın önünde hayatını kaybetti. İki canlı bombanın kendini patlatmasıyla ve o gün bugündür de faili meçhul. Ve ondan sonra da A K P işte o güvenlikçi politikaların da veya işte bu patlamaların da sonucu olarak tekrar oyunu artırarak tek başına iktidara geldi. on Ekim'in yıl dönümü böyle anıldı. Bir grup insan kayıpları için toplandılar ve bunu bir kere daha hatırlattılar. Kapatmadan Osman Kavala'ya Václav Havel İnsan Hakları ödülü, ödülü verildi. Ödülü eşi Ayşe Buğra aldı ve Osman Bur, e, Osman Kavala'nın da mesajı, mesajını okudu, mektubunu okudu. Osman Kavala dedi ki, AHİM tarafından hakkımda verilmiş derhal serbest bırakılmama hükmeden kararlara rağmen AHİM'in otoritesini kuvvetlendirici, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin manevi ve nesnel gücünü sağlamlaştırıcı yeni olanaklara ve mekanizmalara ihtiyaç var dedi. Evet, seni takmıyorlar, artık başka bir biçimde mücadele etmelisiniz veya ne yapacaksanız yapmalısınız mesajıdır bu. Evet, diyor ve bir manşeti daha e, bu mesajla ve bu duygularla noktalıyorum. Belli ki bundan sonraki süreçte Bu yöndeki yayınlarımız, özellikle Orta Doğu odak, odaklı yayınlarımız devam edecek, öyle görülüyor. Meseleyi her yönüyle ele almaya, gösterilen gösterilmeyen taraflarıyla ele almaya çalışıyoruz. Tabii bu yirmi yirmi beş dakikalık bir yayında tek başına mümkün değil ama en azından bir perspektiften, açtığımız pencereden olaylara bir de bu açıdan bakın diyoruz. Takipte kalın. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla hoşça kalın.